Oo Semra Hanım, yasınız kısa sürmüş bakıyorum.
Ben acımı başkasıyla paylaşmayı sevmem asla.
<laughs> Siz acınızı değil, hiçbir şeyinizi kimseyle paylaşmayı sevmezsiniz.
Artık bence benden değil senden konuşalım.
Hay hay, buyurun.
Telefonda olmaz. Gel hadi, bekliyorum.
Neden geleyim? Size güvenmem için hiçbir sebebim kalmadı.
Bana güvenip güvenmemek senin tasarrufunda asla. Ama beni ikna ettin. Bundan böyle senin kurallarınla oynamak istiyorum. Tabii eğer fikrini değiştirmediysen.
Fikrinizi ne değiştirdi merak ediyorum.
Artık bunun bir önemi yok. Seni bekliyorum. Kabul ediyor musun?
Tamam. Nerede buluşuyoruz?
Bravo ya. Buna da mı sövdün? Aferin kızım. Aferin, çok güzel.
Çetin bunu mu tartışacağız şimdi?
Aa, pardon ya. Tartışmaları hep sen başlatırsın değil mi? Ben hiç böyle bir şey yapmam. Sen ne zaman müsaitsin söyle, ben o zaman tartışmaya geleyim.
Çetin ben çocuğumun derdindeyim.
Tamam kızım, alacağım geleceğim ben çocuğunu.
Hayır canım, ben gidip suratına tüküreceğim kadın.
Ya saçma, tamam ben tüküreceğim, tamam mı? Oldu mu?
Evet evet doğru söylüyor. Kendini şimdi yok yere riske atma.
Ne yok yeresi lan? Çocuğum içeride benim.
Tamam girip alacağız işte biz.
Evet. Bir kere benim lafımı dinle, ölmezsin bak. Bak bir dene.
Tamam.
Tamam.
Hadi çabuk olun o zaman. Bak çocuğumu almadan sakın gelme ha.
Tamam.
Neredesin Semra? Eğer bir oyun oynuyorsan.
Berkant?
Fatma abla, seninle konuşmamız gerek.
Ya bırak, Melek nerede?
Ne oluyor? Ne dalıyorsunuz evime haydut gibi? Berkant! Abla ne oluyor? Anlamadım ki ne oluyor?
Sen biliyorsun Fatma abla. Ne olduğunu gayet iyi biliyorsun sen.
Allah'ım ne olur bu sefer boş döndürme elimi ya. Ya ne olur son bir kez yüzümü güldür.
Kuralları sen koyamazsın. Ben koyarım çünkü bu benim oyunum. Ve oyun bitti.
Sakın o çocuğa bir şey yapayım deme Semra. Duyuyor musun?
Ben ne istersem onu yaparım. Sen bunu hala anlamadın.
Alo. Semra. Duyuyor musun?
Bak yine bir araya geldik. Özlemiş miydin beni? Ben seni hiç özlemedim. Biliyorum. Senin bir günahın yok tatlım. Ama annen çok kötü biri. Hem de çok. Seni hiç hak etmiyor. Herkesin canını yakıyor. Birinin onu durdurması lazım.
Nerede kaldınız Çetin ya? Öf.
Şimdi seninle upuzun bir yolculuğa çıkacağız. Orası buradan daha güzel biliyor musun? Hiç acı yok. Gözyaşı yok. Orada insanlar ölmüyor tatlım. Hem de hiç kimse.
Allah kahretsin, kahretsin!
Hiçbir şey hissetmeyeceğiz. Hiçbir şey. Oğlum da orada bizi bekliyor olacak. Orası daha güzel. Sana söz veriyorum. Göreceksin. Çok daha güzel.